Herkese iyi akşamlar. Tayfun Demiröz, Cerrahpaşa Acil Tıp Anabilim Dalı'nda asistan doktor olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere mantar zehirlenmelerinden bahsedeceğim. Sunum planı, olgu sunumuyla açılış yapacağım. Epidemiyoloji, genel bilgiler, klinik, ayırıcı tanı, tedavi ve özetten bahsedeceğim. Bu olgu benim internlüğümde acil serviste denk geldiğim bir hastaydı. 45 yaşında kadın hasta fındıklıktan 4 adet mantar tüketmiş. Ailede başka tüketen yok. 2 saat sonra bir balık tüketmiş. Bozuk olduğunu düşünüyorlar. Sonra başlayan bulantı kusma ile bir ikinci basamak devlet hastanesine başvuruyor. Serum tedavisi sonrası iyilik hali taburcu oluyor. Bir gün sonra halsizlik ve ishal ekleniyor. Kusmanın sıklığı artıyor. Özgeçmişinde, soy geçmişinde bir özellik yok. Dünyada 10.000'den fazla tanımlanmış mantar türü mevcut. Yaklaşık 100 tanesi toksik. Tanımlanmış 12 farklı mantar toksin grubu, 14 farklı klinik sendrom mevcut. Çoğunlukla hafif orta şiddetli GİS yakınmaları, ciddi toksite nadir olsa da ölümcül seyretmekte. İlkbahar ve sonbaharda daha sık. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık yılda 6.000'e yakın mantar vakası bildirilmekte. Zehirlenmelerin binde 6'sından sorumlu. Türkiye'de yaklaşık 300 yabani mantar türü var. Yılda 20'ye yakın bir ölüm mevcut. Türkiye'de 2013 yılında 1706, 2014 yılında 5228 mantar intoksikasyonu bildirilmiş. Mantarlar toksik bileşenlere göre gruplandırılıyor. Siklopeptitler, giromitrin, muskarin, koprin, isoksazoller, orellanin, psilosibin ve GİS iritanları. Siklopeptitler en toksik, mortalitenin %90'ından sorumlu. Amanita, galerina ve lepiota 35 alt türünde amatoksin bulunmakta. Siklopeptit toksinleri amatoksin, fallotoksin, virotoksin, en güçlü toksin amatoksin. Türkiye'de amatoksin içeren 7 farklı mantar türü bilinmekte. Bu slaytta mantarların resimlerinden de göstereceğim. Amanita phalloides en bilindik ölüm şapkası olarak da biliniyor halk arasında. Böyle bir mantar. Amanita verna, Amanita virosa, Lepiota türü, yine Lepiota, Galerina, Conocybe filaris. Klinikte belirtiler mantar yedikten kaç saat sonra başladı? Bu anamnezdeki önemli soru. Klinik seyrini etkilemekte. Kaç tür mantar yendi? İlk yakınmalar nelerdi? Son 72 saat içerisinde alkol alındı mı? Disülfiram reaksiyon açısından önemli. Mantar yiyen herkes hastalandı mı? Mantar yemeyenlerde hastalanan var mı? Mantarın toplandığı ve saklandığı koşullar.
Klinik semptom ve bulgular ikiye ayrılıyor. Erken toksisite ve geç toksisite olarak. Erken toksisite alımdan sonraki 2 saat içinde başlıyor. Erken başlangıçlı GIST, nörolojik muskarinik semptomlar. Klinik seyir daha iyi. Geç toksisitede alımdan 6 ile 24 saat sonra başlamakta. Klinik seyir daha ciddi, ölümle sonuçlanabilir. Çoğundan amanita türleri sorumlu. Gecikmiş GIST semptomları, geç başlangıçlı böbrek yetmezliği, disülfiram reaksiyon. Erken GIST semptomları alımdan 2 saat sonra sulu ishal ve kusma tipik, intestinal kramplar, titremeler, baş ağrısı, miyalji. Semptomlar hafif ve sınırlayıcı, genellikle kendini sınırlıyor. Akut gastroenterit ve gıda intoks ile karışabiliyor. Erken nörolojik semptomlar, psilocybe genus mantarı psilocybin içermekte. Bunlar halüsinojenik mantarlar, magic mushroom olarak da bilinmekte. Santral sinir sisteminde serotojenik nöronlar üzerinden aktivite gösteriyor. LSD'ye benzer etki göstermekte. Semptomları tipik olarak 2 saatte başlar, 4-6 saatte, maksimum 12 saatte sonlanıyor genellikle. Öfori, halüsinasyon, görsel bozukluk, zaman algısında bozulma, nadiren ateş ve nöbetler. Feniletilamin varlığında taşikardi ve hipertansiyon eşlik etmekte. Feniletilamin psikoaktif bir madde. Burada bir haber var. Türkiye'de bir halüsinojen mantar tüketimi sonrası. Erken muskarinik semptomlar sludge ile karakterize salivasyon, lakrimasyon, ürezis, defekasyon, disaktivasyonu, kusma, terleme, musküler fasikülasyonlar, miyozis, bradikardi ve bronkore görülmekte. Semptomlar 30 dakika içerisinde ortaya çıkar. Spontan olarak 12 saate doğru geriler. Kendini genellikle sınırlamakta. Destek tedavisi sıklıkla yeterli. Gecikmiş gastroenterit ve karaciğer toksitesi en mortal seyreden tablo bu aslında. Alımdan 6 ile 12 saat sonra gecikmeli kusma, ishal, ilerleyen karaciğer toksitesiyle seyretmekte ama toksin için karakteristik. Şimdi bu kliniği 3 fazla bölmüşler. Birinci fazda 6 saat sonra başlayan ishal, kusma, karın ağrısı, tipik kolera benzeri semptomlar. İkinci fazda yaklaşık 2 ila 1 ila 1,5 gün arasında geçici bir iyileşme hali, böyle semptomlar nispeten iyi ama hepatotoksisiteyi destekleyen lab bulguları mevcut. Üçüncü fazda yaklaşık 2 gün sonra başlayan koagülopati, asidoz, hepatik koma, ensefalopati, kanama, böbrek yetmezliği ve ilerleyici hepatik yetmezlik ile tablo yaklaşık 4 ila 7 günde ölüm ile sonuçlanmakta. Diğer klinik prezentasyonlar gecikmiş gastroenterit, nöbet ve karaciğer toksisitesi seyreden giromitrin isimli mantarın toksikasyonu, gecikmiş böbrek yetmezliğine sebep olan orellanin, gecikmiş rabdomiyolize sebep olan trikoloma, bir de nadir olarak eritromiyalji, gecikmiş ensefalopati, immünolojik ve hemolitik anemi, alerjik bronkoalveolit.
Şimdi klinik ve laboratuvarda asemptomatik ve toksik olmayan hastada takip önemli. Potansiyel ölümcül mantar alımı ve asemptomatik hastada mutlaka tam kan sayımı, serum elektrolitleri, serum kreatin kinaz, rabdomiyoliz açısından bakabiliriz. KCFT, böbrek fonksiyon testleri, koagülasyon parametreleri, tam idrar tetkiki mutlaka bakmamız gerek. Potansiyel mantar alımı ve semptomatik hastada da karaciğer yetmezliğinde mutlaka kan gazı, laktat, amonyak değerlendirmesi, mental durum değişikliğinde ayırtında beyin BT değerlendirmesi gerekebilmekte. Hipoksi ve solunum sıkıntısına da bunlara yönelik kan gazı, pulse oksimetre ile takip, siyanoz varlığı, göğüs radyografisi ile laboratuvar değerlendirebiliriz. Methemoglobin düzeyine bakabiliriz ayırtında. Şimdi ayırtında besin zehirlenmesi, akut karaciğer yetmezliği, akut böbrek yetmezliği, akut gastroenterit, halüsinojen zehirlenmesi başka bir sebebe bağlı olabilir. Sepsis, bunları düşünebiliriz. Genel tedavi prensipleri mantarın tanımlanması ve toksitenin tartışılması açısından mutlaka Ulusal Zehir Danışma Merkezi'ne başvurmamız gerekiyor. Arayıp. Başvurulan büyük kısmı için destekleyici bakım ve GİS dekontaminasyonu yeterli. Mutlaka hastalarda hava yolu, solunum dolaşım kontrolüne agresif bir şekilde vitallerdeki bozukluklar ve ishal ve kusmaya bağlı kayıplara müdahale etmek gerekiyor. Spesifik tedavi prensipleri kusma ve ishal için ondansetron, yine sıvı elektrolit replasmanı yapmak gerekiyor. Ajitasyon, delirium ve halüsinasyon için az önce bahsetmiştik, psilosibine bağlı halüsinojen mantar zehirlenmesinde benzodiazepin grubu ilaçları kullanabiliriz. Hastayı imkan sağlayabiliyorsak sessiz ve loş bir odada takip etmek daha iyi. Nöbette giromitrine bağlı bahsetmiştik gastroenterit, nöbet ve geç hepatotoksitede ilk tedavide oksijenasyon, hava yolu, solunum desteği, yine benzodiazepin, piridoksin de öneriliyor giromitrine bağlı nöbetlerde 70 mg kilogramdan. Muskarnik semptomlarda genellikle destek tedavisi yetmekle birlikte ağır vakalarda atropin kullanmamız gerek. Sekresyonlar gerileyince kesebiliriz. Hepatotoksite, sıvı replasmanı, asidozun düzeltilmesi, amanita phalloides şüphesinde mutlaka uzun bir gözlem ve yoğun bakım takibi gerekmekte. Benzatil penisilin, silibinin, bu ilaçlardan bahsedeceğim ileride. Nefrotoksite de mutlaka oraline bağlı geç böbrek yetmezliğinde destek tedavisi, sıvı replasmanı ve diyaliz ihtiyacının erken dönemde fark edilmesi önemli.
Şimdi vakamızda hastanın bilinci açık, koopere, oryante, kan basıncı hipotansif, taşikardik, takipneik, genel durumu kötü. Sistemik muayenesinin sadece yaygın hassasiyet dışında bir anlamlı bir bulgusu yok. Şimdi bu hastanın takipleri bir kısmı acil, bir kısmı yoğun bakıma devredildi bu hasta. Gördüğümüz üzere hastanın ciddi bir karaciğer fonksiyon testlerinde artış mevcut. Kreatin artışı mevcut ama o gerileme eğilimindeydi. Koagülasyon parametrelerinde INR'de, PT, APT'de ciddi bir artış mevcut hastanın takiplerinde. Anemi, eşlik eden ciddi bir trombositopeni ve kan gazında da çok ciddi bir asidoz mevcut. Şimdi bu hastaya ne yapıldı? Acil serviste aktif kömür uygulaması uygulandı. Her 4 saatte bir. Ek olarak silibinin 5 mg kilogram yükleme, 20 mg kilogram günde idame tedavisi, penisilin uygulandı ve hasta yoğun bakıma devredildi. Yatışın 3. günü hasta eksitus oldu. Silibinin aktif tükeninin Silybum marinum'un bir özütü amatoksin alım inhibisyonu sağlamakta. Yine penisilin G'de amatoksin alım inhibisyonu sağlamakta. Hepatositlere silibinden daha az spesifik. Tanımız Amanita phalloides zehirlenmesi olarak kabul edildi. Halk arasında evcik kıran, köy göçüren, şapkalı ölüm şeklinde bilinmekte. Hedef organ karaciğer, toksini enterohepatik dolaşımda, akut gastroenterit ve toksiteden sorumlu. Bu tabloda zaten bir kısmından bahsettim. Şuradan bahsetmek istiyorum. Simetidin de şu an hani araştırılmakta, hani tam netliği yok ama bir H2 reseptör antagonisti. Bu da uygulanabilmekte. Onun dışında disulfiram reaksiyonu çok slayta alamamıştım. Burada beta blokör tedavisi SVT'lerde veya adenozin. Onun dışında refrakter hipotansiyonda nörepinefrin kullanılabilir. Diğerlerinden bahsettim özetle. Erken intoksikasyon, geç intoksikasyon, diğer klinik sendromlar yapılabilecek tedaviler. Burada kısaca Türkiye'de bir araştırma makalesinden çok özet bahsedeceğim. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı'nda yapılmış 10 yıllık bir retrospektif çalışma. Özetle 10 yıllık bir çalışma, 160 hasta toplanmış. Burada bahsetmek istediğim şurada bulantı, terleme, bilinç durum değişikliği gibi non-spesifik semptomlar başvuran hastalarda da mutlaka sorgulanmalı. Ve de benim dikkatimi çeken erken zehirlenmeler ilkbaharda, geç zehirlenmeler daha sonbahar mevsiminde başvurmuşlar. Bu da bu çalışmada anlamlı bulunmuş. Burada görüldüğü üzere Onun dışında çalışmada anlamlı bulunan bir diğer ALT, INR ve yatışta ciddi geç zehirlenmede anlamlı bir bulunmuş. Bu hastalardan 163 hastanın 9'u entübe olmuş. Erken zehirlenmelerin 5'i, geç zehirlenmenin 4'ü entübe olmuş. Hastaların 3'ü exitus olmuş. Ex olanların ikisi erken zehirlenme grubunda ama ex sayısı çok az olduğu için değerlendirme uygun görülmemiş. Exituslarda çok ilginç bir şekilde yaş spektrumu çok geniş. 24 yaşında da var, 56 yaşında, 78 yaşında da hasta var. Yaştan bağımsız hastalar çok ciddi mortal seyredebilmekte. Bir de bir case report aldım. Yine Türkiye'de yapılmış bir yoğun bakım dergisinde. Burada silibinin ile başarılı taburcu edilmiş iki tane olgudan bahsediliyor. İki tane erkek tabloları laboratuvarını işledim. Birinci olguda ciddi bir karaciğer fonksiyon testi ve karaciğer yetmezliği, INR artışı, bilirubin artışı mevcutken bu hastaya N-asetilsistein, benzatin penisilin, silibinin uygulanmış. Bir de %8 amino asit preparatı uygulanmış. Bu hasta taburcu olmuş. Bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Silibinin zehir danışma merkezi aracılığıyla temin ediliyormuş. Bunu da şey yaparken öğrendim. Onun dışında diğer olguda da penisilin önerilmemiş, silibinin tedavisi ve %8 amino asit preparatı önerilmiş. Şimdi bu hastada da iyi seyretmiş klinik. Bu hastada iyilik haliyle taburcu edilmiş. Özet ile belirtiler alımdan 6 saat sonra başlarsa ciddi bir klinik seyri ve olasılıkla ölümcül prognozu işaret eder. Mutlaka yoğun bakım takip edilmeli hasta. Tedavide özgül bir antidot maalesef yok. Tanının doğrulanması ve tedavi önerileri için mutlaka Ulusal Zehir Danışma Merkezi 114 ile temasa geçilmeli. Amatoksin, orellan ya da içeren mantar zehirlenmesi kuşkusu varsa hasta yoğun bakım koşullarında takip edilmeli. Kaynakçam bu. Bir fantastik yazar Terry Pratchett'in bir sözü var. Bütün mantarlar yenilebilir, bazı mantarlar sadece bir defa yenilebilir diye. Sunumu dinlediğiniz için teşekkür ederim.